Herkese selamlar. Bugün sahaya indik. Fenerbahçe tarihiyle alakalı kısa bir test yaptık. Bakalım ne cevaplar aldık. Fenerbahçe'de oynayan 3 futbolcu sayabilir misin?
Szymański, Tadic, Fred.
Fenerbahçe tarihinde en beğendiğin futbolcu kim?
Tabii ki de Alex.
Bir oyuncu transfer etme hakkın olsa kimi Fenerbahçe'de görmek istersin?
Vinicius Junior.
Bu sene Türkiye Ligi'ni kazanmak mı, Avrupa'da final oynamak mı?
Lig bizim için önemli, o yüzden lig kazanmak isteriz.
Alex mi, Tadic mi?
Alex.
Lugano mu, Dzeko mu?
Lugano.
Appiah mı, Fred mi?
Appiah.
Mourinho mu, İsmail Kartal mı?
Mourinho.
Ali Koç mu, Aziz Yıldırım mı?
Aziz Yıldırım.
Yağız Sabuncuoğlu mu, Rıdvan Dilmen mi?
Rıdvan Dilmen.
Fenerbahçe formasıyla 50'den fazla gol atan 3 futbolcu sayar mısın?
Alex, Nobre, Tuncay Şanlı.
Şu an Fenerbahçe'de oynayan 3 futbolcu sayabilir misin?
Szymański, Dzeko, Fred.
Fenerbahçe tarihinde en beğendiğin futbolcu kim?
Alex.
Bir oyuncu transfer etme hakkın olsa kimi Fenerbahçe'de görmek istersin?
Arda Güler geri gelsin diyebilirim.
Bu sene Türkiye Ligi'ni kazanmak mı, Avrupa'da final oynamak mı?
<laughs> Avrupa'da final oynamak.
Alex mi, Tadic mi?
Alex.
Lugano mu, Dzeko mu?
Lugano.
Appiah mı, Fred mi?
Fred.
Mourinho mu, İsmail Kartal mı?
Mourinho.
Ali Koç mu, Aziz Yıldırım mı?
Tabii ki Ali Koç.
Yağız Sabuncuoğlu mu, Rıdvan Dilmen mi?
Yağız Sabuncuoğlu.
Fenerbahçe formasıyla 50'den fazla gol atan 3 futbolcu sayar mısın?
Alex, So, Roberto Carlos.
Şu an Fenerbahçe'de oynayan 3 futbolcu sayabilir misin?
İrfan Can, Mert, Çağlar.
Fenerbahçe tarihinde en beğendiğin futbolcu kim?
Alex.
Bir oyuncu transfer etme hakkın olsa kimi Fenerbahçe'de görmek istersin?
Icardi.
Bu sene Türkiye Ligi'ni kazanmak mı, Avrupa'da final oynamak mı?
Avrupa'da final oynamak.
Alex mi, Tadic mi?
Alex.
Lugano mu, Dzeko mu?
Dzeko.
Appiah mı, Fred mi?
Fred.
Mourinho mu, İsmail Kartal mı?
Mourinho tabii ki.
Ali Koç mu, Aziz Yıldırım mı?
Ali Koç tabii ki.
Yağız Sabuncuoğlu mu, Rıdvan Dilmen mi?
Rıdvan Dilmen.
Fenerbahçe formasıyla 50'den fazla gol atan 3 futbolcu sayar mısın?
Oğuz Çetin, Valencia, Alex.
Şu an Fenerbahçe'de oynayan 3 futbolcu sayabilir misin?
Mert, Cenk, Samet.
Fenerbahçe tarihinde en beğendiğin futbolcu kim?
Alex.
Fenerbahçe'de kimi görmek istersin?
Talisca olabilir.
Bu sene Türkiye Ligi'ni kazanmak mı yoksa Avrupa'da final oynamak mı?
Avrupa'da final oynamak.
Alex mi, Tadic mi?
Alex.
Lugano mu, Dzeko mu?
Dzeko.
Appiah mı, Fred mi?
Fred.
Mourinho mu, İsmail Kartal mı?
İsmail Kartal.
Ali Koç mu, Aziz Yıldırım mı?
Ali Koç.
Yağız Sabuncuoğlu mu, Rıdvan Dilmen mi?
Rıdvan Dilmen.
Fenerbahçe formasıyla 50'den fazla gol atan 3 futbolcu sayar mısın?
Aykut Kocaman, Alex, Sow.
Şu an Fenerbahçe'de oynayan 3 futbolcu sayabilir misin?
Tadic, Mert Hakan Yandaş, Cenk Tosun.
Fenerbahçe tarihinde en beğendiğin futbolcu kim?
Tabii buna herkes Alex der ama ben Rüştü Reçber'i beğeniyordum.
Bu sene Türkiye Ligi kazanmak mı, Avrupa'da final oynamak mı?
<laughs> Avrupa'da final oynamak.
Alex mi, Tadic mi?
Tadic.
Lugano mu, Dzeko mu?
Lugano.
Appiah mı, Fred mi?
Fred.
Mourinho mu, İsmail Kartal mı?
Mourinho.
Ali Koç mu, Aziz Yıldırım mı?
Aziz Yıldırım.
Yağız Sabuncuoğlu mu, Rıdvan Dilmen mi?
Yağız Sabuncuoğlu.
Fenerbahçe formasıyla 50'den fazla gol atan 3 futbolcu sayar mısın?
Valencia. Oğuz Çetin.
Şu an Fenerbahçe'de oynayan 3 futbolcu sayabilir misin?
Tadic, Szymanski, Dzeko.
Fenerbahçe tarihinde en beğendiğin futbolcu kim?
Roberto Carlos.
Bir oyuncu transfer etme hakkın olsa kimi Fenerbahçe'de görmek istersin?
Lionel Messi.
Bu sene Türkiye Ligi kazanmak mı, Avrupa'da final oynamak mı?
Garantiye alıyorum. Türk Ligi kazanmak.
Alex mi, Tadic mi?
Tadic.
Lugano mu, Dzeko mu?
Dzeko.
Appiah mı, Fred mi?
Fred.
Mourinho mu, İsmail Kartal mı?
Tabii ki Mourinho.
Ali Koç mu, Aziz Yıldırım mı?
Ali Koç.
Yağız Sabuncuoğlu mu, Rıdvan Dilmen mi?
Rıdvan.
Fenerbahçe formasıyla 50'den fazla gol atan 3 futbolcu sayar mısın?
Alex. Tuncay. Aykut.